Muhammed Aydoğar'ın İl Başkanlığındaki Yeniden Refah Partisi'nde kazanlar fokur fokur kaynıyor. Yeniden Refah Partisi Kahramanmaraş İl Gençlik Kolları Başkanı Hazar Özbek ve İl Yürütme Kurulu Üyesi Abdullah Akbaba görevlerinden istifa etti. Muhammed Aydoğar'ın il başkanı olması sonrası Yeniden Refah Partisi Kahramanmaraş teşkilatlarında adeta milli görüşçü kıyımı yaşanıyor. Milli görüşe gönül vermiş isimler ya istifa ederek ya da görevlerinden alınarak partiden uzaklaştırılıyor. En son on iki Şubat İlçe Kadın Kolları Başkanı Funda Yıldız, Muhammed Aydoğar ve yönetimini milli görüş çizgisinden uzak tutumları nedeniyle eleştirerek zehir zemberek sözlerle istifa etmişti.
Son dönemlerde il yönetimimizin ve il kadın kolları yönetimimizin milli görüş şuurundan ayrılmış olup davamızı yitirme çabasında olan bir yönetim gözetmekteyim. Şahsım ve yönetimdeki bütün hanımlarımızın aynı duyguları sezinlediğini hissederekten yüz doksan beş bin oy alan partimizin şu anda memleketimizde otuz bin oylara düşmüş durumda. Parti il yönetimimizin milli görüş maneviyatını kaybettiğini Yeniden Refah Partisi on üç Şubat Kadın Kolları görevinden ekibimle birlikte istifa ediyoruz.
Yıldız'ın ardından Yeniden Refah Partisi Kahramanmaraş İl Gençlik Kolları Başkanı Hazar Özbek bir video paylaşarak görevinden ayrıldığını duyurdu.
Gece gündüz demeden verdiğim emekle yürüttüğüm Yeniden Refah Partisi Kahramanmaraş Gençlik Kolları İl Başkanlığı görevimi bugün devrediyorum. Bu görev benim için sadece bir ünvan değil, bir sorumluluk, bir dava bilinci, bir millet sevdasıydı. Ben bu göreve koltuk için değil, inandığım değerlere hizmet etmek için geldim. Belki bugün bir makamdan ayrılıyorum ama inancımdan, davamdan ve gençliğe duyduğum sevgimden asla vazgeçmiyorum. Bu yolda nice engellerle karşılaştım. Ama hiçbir engel beni davamdan vazgeçiremedi. Bundan sonra da vazgeçiremeyecek.
Yeniden Refah Partisi Kahramanmaraş İl Yürütme Kurulu üyesi Abdullah Akbaba da WhatsApp durumundan görevinden istifa ettiğini duyurdu.